Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo, Gürel, selam. Aleyküm selam, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Ay.
Merhaba abi, hoş geldin. Yağız Enes gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Aleykümselam, aleykümselam. Hoş gördünüz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakalım, anlatın bakalım. Böyle eve gidene kadar iki muhabbet edek bari. <laughs> Abi ne diyor şu an, çok iyi gibi. Gibi gibi. Çok sayılır yani. <laughs> Ankara'ya. Biraz merkezden uzağım. <laughs> Ankara. Siz nerede yaşıyorsunuz? Keşke burada da yağmur yağsa. Nerede oturuyorsunuz lan? Neresi orası? Valla burada var ya, normalde bu kadar yağmur yağmıyor. Burada bir ara akşam kar, şey yağdı. Akşam diyor. Yağmur yağdı. Ben de Ankara. Oo, sizin oraya da <laughs> ama yağmıyor. Allah Allah. Valla bizim bu taraf var ya, sel kıyamet götürdü yani. Gecenin 3.30'unda bir yağmur, bir yağmur, bir yağmur var ya. Yok böyle bir şey. Deli gibi yağmur yağdı var ya. Sabah işe gidiyorum ben mesela. Bak valla sabah işe gidiyorum. Abi gecenin 3.30'unda bir uyandım, şakır şakır şakır. Bir yağmur ya, bir yağmur. Dedim ne oluyor? <laughs> Vallahi bak. Sonra yattım uyudum. Sabah 6.30 kar yağıyordu lan. Arabaların üzeri kar olmuş böyle. <laughs> Her yer kar olmuş. <laughs> Vallahi bak. Çok acayip. Ups. Kar mı? Oha. Vallahi bak. Ciddi söylüyorum ya, sabah bir gördüm. Ama eridi tabii ya. Öyle çok hani uzun sürmedi. Okullar da başladı ya. Ne oldu, moralim bozuldu? <laughs> Ha, sen okul okuyorsun değil mi? Morali bozulduğuna göre. <laughs> E okuyun okuyun. Benim gibi böyle sabahın köründe işe gidip akşam köründe eve geleceksiniz yani. Yo ama az. Okullarda okuyorsun ha? Kar yağıyor mu? Vallahi yağdı buraya ya. Ciddi söylüyorum, kar yağdı buraya ya. Kar yağdı. Bildiğin yağdı yani. Sabah ama. Sabahın 6.30'unda var ya. Gece 3.30'da bir yağmur yağdı. Abi akıllara ziyan ya. Yok böyle bir şey. Öyle derslerim. Olsun, çalışın baba, çalışın çalışın bak. Yoksa benim gibi var ya, sabahın 6.30'unda uyanırsınız. 7.30 gibi, 7.30 yok, 7.30 değil lan, yalan olmasın. 7 gibi evden çıkarsınız.
Vallahi ya bak. Ondan sonra akşam böyle 6.30 gibi gelirsin eve. Ya. Çalışın çalışın. Yani benim gibi yol yol gitmezsiniz yani. <laughs> Okumak güzeldir bakmayın. Ben de okudum ama. <laughs> Avaçtan ya. O ne ya? Kedi. O nasıl kedi ya? Kediye ne oldu ki? <laughs> Kedi geçti zannettim de böyle bir hızlı gene bir şey oldu zannettim. Abi manzara bak nasıl ama. Sol taraf çok iyi duruyor. Şimdi Ankara'da duran bilir belki buraları. <laughs> Biz Ankara'da uzaktayım ama. Bayağı iyi manzara. Biz manzara severiz kardeşim. <laughs> Ankara'da manzara yok derler. Karanlıklarda yürüyoruz. Deniz olsa keşke. <laughs> Yağmur yağınca zaten ortalık deniz gibi oluyor. <laughs> Ankara'nın normalde kaderi bu biliyorsun yani. İyi lan, ilk defa Ankaralı birini buldum ha. Yarın da böyle belki de şey yayın açarım akşam dönüşleri. Sabah açamam da. Ankara'ya çöl diyor İstanbullu arkadaşım. E değer. Niye? Adam deniz kenarına alışmış adam yani. Şimdi gelip de ne diyecek yani? Deniz yok bir şey yok, adam çöl gibi diyor. Haklı yani. Ama bizim Ankara'da deniz şey var. Deniz yok ama göllerimiz var. Sen biliyorsundur. Biliyor musun bizim Ankara'nın göllerini? Alo. Ankara'da göl var, insan var. <laughs> Yok mu? Denize aratmayan göllerimiz var. Atakule var. Lan göl diyorum göl. Atakule diyor ya. Göl diyorum göl. Biliyorum Kuğulu Park falan da var. Gölbaşı var, Eymir var, Göksu Gölü var. Valla. On numara. Arkadaşına mesela diyeceksin ki İstanbul'a arkadaş de ki senden bir Eymir yapalım de. Bir Gölbaşı yapalım de, aklını kaybetsin. Ha geriden geliyor. Ha pardon. Önemi yok. Sıkıntı yok. Zaten yeni yayın açtım ya. <laughs> Oy. Demek sen de Ankara'da oturuyorsun ha? Vay be. Sen Ankara... Oy iyi taktik. Taktik değil oğlum. Sen Ankaralı değil misin ya? Ankara'da yaşamıyor musun? Hava atman lazım böyle. Sizin deniziniz var ama bizim her yerde gölümüz var. İstersek Eymir'e gideriz, istersek Gölbaşı'na gideriz, istersek Göksu'ya gideriz. Bize her yer manzara, ne var? Yalan mı? Allah Allah. Kıskansın. Onun da bir tane sahili var. Ulan bize her yerde sahil var. İlla Boğaz'a gerek. Yani harbi. Tabii lan. Ama işte Ankara'nın ben bir tek bir yönünü sevmiyorum ya. Sadece bir yönünü sevmiyorum bak Allah. Bir yere böyle otobüsle gidiyorsun ya. Gezerek yani yürüyerek gidebileceğin bir yer yok. Ya illa metroya bineceksin, otobüse bineceksin. Bir onu sevmiyorum. Abi ben yürüyerek gitmek istiyorum bak. O Eskişehir güzel. Şuraya bir dağlık manzara. Dolu dolu. Vallahi otobüse bir biniyorsun. Sonra senin üstüne 50 tane adam biniyor. Yer versen ayakta zaten sen yorgunsun. Onun dışında vallahi Ankara'dan şeyim yok yani. Gocunmuyorum. Ama güzel mi? Güzel, Allah var. <laughs> Ben Ankara'dan şey yapmam yani. Hele bayramda var ya otobüslere bir biniyor. Alo. Bayramda otobüsler bedava ya. Metroya biniyorsun, otobüse biniyorsun akşama kadar. Geçen bir teyze böyle sapasağlam okuldan gelirken yer istedi. Yani yer istedi. Ben de verdim ama kadının deme tarzı görmen lazım. Böyle kalk lan falan diye gıcık. Ya o terbiyesizlik yapmış ya. O onunki şey yani görgüsüzlük. Ya zaten baba bir şey söyleyeceğim bak. Akşamları bak sabah 7-8 gibi, akşamları da bak fix 5-6 civarı falan, 5-6'dan sonra falan 7-8 civarı. Abi yaşlılar binmesin ya. Bak kızacaksınız bana ama yani binmesinler vallahi bak. Niye? Abi kimi bak okuldan geliyor. Kafa yorulmuş. Ya tamam oturuyorsun ders çalışıyorsun ama yoruluyorsun yani. Kafan yoruluyor, beden de yoruluyor. İşçi de biniyor. Benim gibi işçi var mesela. İşçisi de biniyor. Yoruluyor abi, ben niye kalkayım şimdi yani? Zaten dermanım kalmamış akşama kadar. Teyzem lay lay lom bedava zaten. Bez geziyor da geziyor. <laughs> İşten geliyor adam. He. Bak senin gibi öğrenciler de var mesela. Öğrenci de yoruluyor akşama kadar, kafayı yormuş. Matematik, sosyal, şudur budur. Beyni yorulmuş, eli yorulmuş. Yani kafa ambel olmuş zaten. Birazcık dinleyeyim, müzik dinleyeyim, oturayım böyle bir kendime geleyim falan diyorsun. Yok.
Abi belli saatlerde binmesinler ya. Bak benim annem mesela şeydir, 65 yaş üzerinde. Ama annem bile diyor ki bize diyor paralı olsun diyor. Bize 1 lira 2 lira olsun ama olsun diyor, paralı olsun diyor. Uygun olsun ama paralı olsun diyor. O zaman binmezler diyor. <laughs> Vallahi billahi ya. Müge Anlı niye meşhur oldu zannediyorsun? Güzel manzara, dur şöyle. Ha, gerçi orada da Yuu. Ay yoruldum. Dik yokuş çık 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 çık. Yoruldum. Normalde ben otobüse biniyordum da. Bak normalde. Normalde otobüse binerim. Ama bana 3 gün şu anda bedava internet var ya. O 3 gün boşa gitmesin diye yük geldi, bir de internet harcayayım dedim biraz. Canlı yayın yapacağım. Belki yarın da yaparım. Yarın da gelirsiniz bu. Dur bakayım 6.30'da çıkıyoruz. 7'ye doğru falan varıyorum işte. O zaman canlı yayın açıyorum yani. Yani. Ama 2-3 gün böyle ya. O da şey diye bedava internet verdi bana da. Şey salla kazan gibi bir şey yaptım. 3 gün 3 GB internet dedim, o iyi. Ya yoruluyorsun ama dik bayır çıkıyorsun, işten çıkıyorsun. Normalde otobüs geçiyor. İyi oldu senin için, iyi oldu tabii. Hem de canlı yayın izliyorsun. Ha, ne güzel. Hayat sana güzel. Ama okuyun okuyun, vallahi okuyun. Bakarsın böyle bir canlı yayın yaptık mesela, beni gördün ya. Belki Ankara'da bir yerde de görürsün, Kızılay'da, Eymir'de, Gölbaşı'nda, Göksu'da falan. Görmez misin mesela beni? Aa senin canlı yayını görmüştüm, sen hatırlıyorsun falan dersin. Dinliyorum. Pop, slow, arabesk fark etmiyor ya. Kulağıma hoş gelen şarkıları dinliyorum. Hangisi hoşuna giderse. Benim öyle. Yoruldum da. Be. Ya favorim ya İsmail Yaka dinliyorum ama yani en büyük favorim o. Çünkü bütün enstrümanları kendi çalıyor. Bütün kayıtları kendi yapıyor falan. Severim. Yani. Ama başka başka da yeni popçular da dinlerim yani. Eskileri de dinliyorum. Yenileri de dinlerim yani. Şeyim yok yani. Ayrımcılığım yok yani. Yoruldum lan. Bomba bomba değil. <laughs> Bombabomba.com diye. <laughs> Sarma sarma sararım. <laughs> Aynen onun da onun da. Ama daha güzel şarkıları var onun ya sonra sonra. Bak yeni yeni çok güzel fıstık gibi şarkılar var. Bir baksan İsmail YK falan diye gir böyle. Mesela bir kaç 6-7'de enstrümanı mesela bir klibe sığdırmış adam. Bir bak İsmail YK'nın YouTube'da arat. Sen en sevdiğim şarkısın diye böyle. Vallahi çok güzel. Dinlerken acayip keyif alıyorum vallahi. Oha abi sesin çok benziyor. Sarma sarma sararım. <laughs> Oy. Yoruldum lan. Karanlık lan. Bak şimdi manzara göstereceğim. Nasıl manzara ama. Bak şimdi manzarayı. Oy oy. Biz böyle bir yerde oturuyoruz. Biz manzara severiz de ben gözükmüyorum. İyi bayağı. Tabii canım. Biz öyle... Ya şaka bir yana da. Bizim paramız nereye denk geldiyse biz orada oturduk. <laughs> Ben gözükmüyorum oğlum. Gençler ben ufak ufak eve doğru yaklaşıyorum. Yayını kapatırım yine akşama akşama diyorum. Yarın yine bu saatlerde yine açarım yayını. Saat 7 gibi falan. Vallahi. Ciddi söylüyorum. Hop. Ya ne ya Allah Allah. Eve geçeceğim, yemek yiyeceğim, bir şeyler yapacağım Allah Allah. Yemek yiyeceğim, dinleneceğim. Bana da vakit lazım. Tamam. <laughs> Yoksa normalde bak normalde hafta sonları cumartesi ya da pazar günleri yayın açıyorum bak. Ciddi söylüyorum. Cumartesi ya da pazar günleri yayın açıyorum. Ama bunu ekstra yaptım ya. Normalde bunu ekstra şey yapmıyorum. Hafta içi pek açmıyorum da. İnternet var diye. Yani. Onu da şimdi işte dedim ya internet var diye. Öyleydi. Bakalım müsait. Aa, müsait olunca olmaz. Bana ne? Ben istiyorum. 7'de sizi görmek istiyorum. Bana ne? <laughs> Gıcıklık yapacağım. Ay. Neyse bir şey diyorsunuz mu? Ben kaçıyorum. 20 dakikalık 17 dakika mı? Oha. 17 dakikada mı geldim lan ben buraya? Aa, çok anlayışsız yayıncı bir puan. Tamam gör. Anlayışsız yayıncı. Vay. Lan birazcık da siz de anlayışlı olun ya, yoruldum. <laughs> Neyse. Hadi iyi akşamlar. Bay bay. Bay bay. Biliyorum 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 ya. Ben de gırgırına söylüyorum. Hadi bay bay.